Arkadaşlar hepinize selam. Bugün Dubai çikolatası deniyoruz.
Karar serbest vuruş.
Evet. Dış görünüşü şu şekilde, ben açtım bunu ama daha yemedim henüz, bakın. Hani çizgileri mizgileri şu şekilde.
Pozisyon gol.
Böyle görünüyor, bakalım kırış sesi nasılmış. O beklediğim ses çıkmadı bu arada.
İşte az önce yaşananlar.
Dur bir daha deneyeyim. Bakın. Oo.
Golcülerin attığı goller Osimhen ve Romulo.
Çıkmıyor ama aşırı rahat bu arada iç dolgusu. Şöyle. Çok iyi bir iç dolguya sahip.
Ben de geldim.
Mertens ve Sara.
Hmm.
Bakın. İçi şöyle.
Mükemmel lan.
Tamam ya.
Bu iki takım karşı karşıya gelirken frikik golleri son dönemde
Bu arada arkadaşlar, arkada Galatasaray Göztepe maçını izliyorum.
göze çarpıyor. Maicon, Emre Akbaba gibi isimlerin frikikten attığı goller vardı geçtiğimiz maçlarda.
Bir mi?
Ha.
Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar.
İşaret geldi. Dries Mertens ceza sahasına gönderdi.
Bence
Sekti Abdülkerim geldi. Müdahale geldi. Oyun devam ediyor.
Mükemmel bu arada.
Jakobs'un
Mar
içine ne
presi devam ediyor. Muslera.
markası
Jakobs.
markası Beyoğlu.
Orada Matsuki de gelince
Bakın.
baskı devam etti. Taç.
Şöyle içim.
Göztepe kullanacak.
Tam gösterdim.
İçini göstermiyor.
Arkadaşlar bunu üç gün daha içini gösterdim.
Yasser İsen.
Bir de bu renkli. Sarı falan var. Şöyle renkleri var.
Matsuki. Oyun devam ediyor. Sara topu aldı.
Hı?
Victor Osimhen tek dokunuş.
Açacağım.
Bırakmıyor savunma Göztepe'de.
Gitti zaten.
Okere.
Görüşürüz. Bay bay.
Muslera eliyle hemen.
Seviyorsun.